Gerçekten olağanüstü tedbirlerle olağanüstü önlemler almış. Ben Türkiye Gazetesi'nde İstanbul'da son yirmi yılda döşenmiş olunan izale hatları ve getirtilen su ikmal hatları ile ilgili bayağı tafsilatlı bir takım bilgiler verdim. Şimdi onların yüzü suyu hürmetine bugün herhangi bir şey yaşanmıyor. Bugün yaşanan ilk etapta ortaya çıkabilecek hususları yaşıyoruz. Halbuki daha bunun üç yıl sonrası, iki yıl sonrasında çok daha büyük köklü sorunlarla karşı karşıya kalabilir İstanbul. Neden böyle peki? Çünkü Turgay Güler, bunlar yaşayan organizmalar. Yani siz bu yaşayan organizma olan şehirlere bir sevgi pıtırcıklığı adeta göstererekten herkes birbirini kucaklayacak, birbirini öpecek, kırmızı ışıkta duracak, yeşil ışıkta geçecek, herkes birbirine günaydın diyerek güne başlayacak diye bir şekilde seçildiniz. Ama gelinen nokta otobüs durakları öfkeli, hizmet almak isteyenler öfkeli, İspark bir şekilde iflasını verdi, yüz küsür milyonun üzerinde zarar etti. E, arıtma tesislerinin eksikliğinden dolayı ki sadece İstanbul'a ait değil, Marmara Denizi'ni hülasa çeviren bütün belediyelerin sorumluluğudur, vicdanlı olmak gerekirse. Bütün Marmara'yı müsilaj kapladı. Yani bütün bunlar neyle alakalı? Arıtma tesisleriyle ilgili yatırım yapmıyorsunuz. Yapraklar beni alkışlayacak diyorsunuz, alkışlıyor diyorsunuz. Buna gerek yoktu diyorsunuz. Birçok şey söylüyorsunuz. Ama sonuç burada. Şimdi dolayısıyla yaşayan organizmalarda algılar üzerine yürüttüğünüz periyot en fazla sizi bir yıl götürür. Bir yıl sonra da patlak verdi.
Bir de çok önemli bir şey var. Dikkatten kaçıyor. Özellikle hani gençler bir e, ajans, bir slogan üretmiş. Arkadaşlarım, bu arkadaşların ajansı. Sosyal medyada diyor ki işte on dokuz yıldır Erdoğan iktidarda diyor. İşte on, ben geçen yazmıştım bu konu. on dokuz yıldır Erdoğan iktidarda diyor. İşte ben kendimi bildiğim bileli Erdoğan iktidarda diyor. Bu eleştiri yapıyor. Tabii sorun şurada. E, ilgilisi, yani AK Parti'nin ajansı diyeyim, her neyse o, çıkıp Erdoğan niçin on dokuz yıldır iktidarda sorusunun cevabını anlatmadığı için, ya babasından mı geçmiş?
Ay babasından mı geçmiş Sayın Erdoğan'a yönetim?
Şimdi şu on dokuz yıldır iktidarda çünkü bu ülkeyi yönetiyor ve herkes biliyor. Bakın bu İstanbul ölçeği.
Günahıyla sevabıyla.
Tabii bu İstanbul ölçeği değil mi? İstanbul'a geldin, hem de metroları yapılmış, otobüsleri alınmış, yolları yapılmış, viyadükleri, tünelleri, şunlar, her şeyi yapılmış. Avrasya'sı, Marmara'yı, üçüncü köprü, her şeyi yapı, su, her şey yapılmış.
Su izale hatları evet.
İstanbul'u devraldınız. Size sadece bunu idare etmek kalıyor.
Yönetmek.
Yönetmek, bunu başaramıyorsunuz. İşte hali ortada. Şimdi bunu
Ben yalnız orada bir şerh düşebilir miyim fikrine?
e, şu cümleyi bitireyim, unutma ne olur.
Tamam.
Sözü size bırakacağım.
Tamam, yok, notumu aldım. Notumu aldım.
Şimdi ekran başındaki herkes e, şunu düşünsün.
Bırakın siyasi kutuplaşmaları, efendime söyleyeyim siyasi fanatizmle yaklaşmayı. Şöyle bir bakın. Bu ülkede gidiyorsunuz havalimanına, uçağınıza biniyorsunuz, uçuyorsunuz. Gidiyorsunuz, elektriğiniz evinize kadar geliyor. Doğalgazınız geliyor. Doğalgaz sıkıntısı çekmiyorsunuz, elektrik sıkıntısı çekmiyorsunuz, uçaklarınız çalışıyor. Sistem çalışıyor ülkede. Tıkır patlamıyor.
Ümraniye'de çöplük patlamıyor, doğalgaz gelmiş.
Tabii İstanbul'da diyelim ki on kalem var. Bir yönetilebilecek, yani yönetilecek çok en elzem olan. Türkiye'ye bakarsanız bu bin kaleme çıkıyor. O yani pandemi oluyor, hemen e, uzaktan eğitime geçebiliyorsunuz. Altyapınız var. Şu oluyor, aşı geliyor, ilaç geliyor, hastaneleriniz var. Bak hastaneleriniz var, doktorlarınız var, imkanlarınız var. Hatırlayın, maske bulamıyordu, biz maske gönderiyorduk. Ee, oksijen, e, ne diyoruz ona, ventilatör bulunamıyordu başkalarında, solunum cihazı.
Ventilatör.
Biz solunum cihazı gönderiyorduk. Gelişmiş ülkelere gönderiyorduk, batı, batılı ülkelere gönderiyorduk.
Tabii tabii.
Dezenfektan, kolonya, şu bu falan. Bunlar yok. Biz hepsine sahibiz. Şimdi zannediliyor ki bunlar yani normal şeyler. Değil, değil. Yani ülkede ekonomik sıkıntı var, pahalılık oldu falan, tam bunların sebepleri, sebep sonucu. Bu ayrı mesele. Bunu bir tarafta tutun. Ama ülke tıkır tıkır işliyor. Yani her şey, tüm kurum, kuruluşlar, makineler, yollar, hastaneler, okullar, internet, elektrik, doğalgaz, fabrikalar, her şey tıkır tıkır işliyor. Sıkıntı yok. Şimdi bu pencereden bakmaları gerekiyor. Dön İstanbul'a. Yahu bir İ E T T'yi işletemedin. İspark'ı işletemedin. İspark yüz milyon lira e, zararla battı. Konkordata ilan edecek. Şehirdeki park alan, Beyazıt'ta, şurada, burada her yerde esnaf e, veryansın ediyor. Şehri birbirine kattın. Unkapanı'nda bir, bir şey yaptı. Yapmaya çalıştı. Bitecek dedi. O bitmedi, bitmiyor. Hala orada bir çalışma var. Bu otobüs yolda kaldı diyor. Bir otobüs yolda kalmaz.
Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı metroları da kıstas alarak aynı anda dünyada en çok metro inşaatı yapılan İstanbul diye <coughs> algı yapıyorsun.
Evet. Evet.
En çok metro inşaatı yapanın öznesini gizliyorsun ama o otobüsü gizleyemezsin işte. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Tabii. Yusuf Alabarda, İstanbul şöyle bir şehir.
Bütün şehirler böyledir.
Ee, Ankara'dan e, bir tık daha farklıdır.
Ta, ta, ya ölçek olarak üç kat büyüğü tabii ki.
Öyle. Şu yönüyle de İstanbul'da e, yerleşim, yapılaşma, şehir şişe gibidir.
Sorunlar da öyle. Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.